Geçen hafta sizlerden özellikle sosyal medya üzerinden soru sor bana demiştim ve bir sürü sorular geldi. Şimdi bunları cevaplayacağız. Dış sesimiz bize okuyacak. Bakalım bu soruların içinde neler var? Hayata dair her şeyi sorabilirsiniz dedim. Bakalım, ben de çok merak ediyorum neler var. Hadi bakalım. Güzin, bir seç bakalım.
İş hayatında hep sorunlu insanlar var. Neden hep böyle oluyor?
Evet, güzel bir soru. İş hayatındaki e, ya da sosyal çevredeki sorunlu insanlarla karşılaşmak aslında biraz bizimle ilgili. Çünkü ben içimde karmaşa ve sorunlu birisiysem, e, dolayısıyla etrafımda da sorunlu insanların olması çok normal. Çünkü çekim yasası bendeki frekans, bendeki inanç, bendeki düşünceye göre insanları etrafıma topluyor. Dolayısıyla ben eğer sorunlu insanlarla karşılaşacağım, ay burada da hiç e, geçinemeyeceğim insanlar var gibi bir durumdaysa eğer içiniz ve düşünceleriniz, bu kaçınılmaz son oluyor. Dolayısıyla kendi içimde uyumu yakaladıktan sonra ve ben herkesle iyi anlaşabilirim çünkü ben uyumlu biriyim ve ben herkesi seviyorum. İnsanlara karşı yargısız ve gerçekten onları saf ve temiz duygularla severseniz etrafınızda da seveceğiniz ve uyumlu olabileceğiniz insanlar olacaktır.
Kötü düşünceleri yok etmek için bir tavsiye verir misiniz?
Tabii ki. Aklımıza gelen kötü düşüncelerle ilgili ilk tavsiyem şu: onlarla savaşmayı bırakın. Eğer savaşmaya devam ederseniz onlar e, size böyle bir baskı uygulayıp sürekli aklınızı karıştıracak. Aklımda kötü düşünce var ya da yok diye ters çaba kuralına da hiç girmeyin. Bir tane lastik alın, kolunuza lastik takın. Aklınıza her kötü düşünce geldiğinde o lastiği çekip bırakın, çekip bırakın. Göreceksiniz bir süre sonra canınız acıyacağı için artık o kötü düşünceler de sizi bırakacak.
Kilo problemim var. Yemek yemeyi çok seviyorum. Başka bir yolu yok mu kolay kilo verebilmenin?
He? Bu çok güzel bir soru. Şimdi illa böyle hani yemek şeklinizi değiştirip saatlerce spor yapmanıza falan gerek yok. İçeride su içsem bana yarar gibi bir inanç varsa gerçekten su da içseniz size e, kilo olarak geri döner. Önce içerideki o ben kilo alırım, çok yemek yersem kilo alırım gibi bir inancı yok etmeniz lazım. Bunun yerine ben yemek yiyorum ve yediğim her şey bana kilo olarak değil, sağlıklı bir şekilde yaşamımı devam ettirmem için bana sağlık veriyor tüm gıdalar deyip Yediğiniz şeye küçük bir kaloriymiş gibi bir kod vermeniz lazım. Mesela bir tabak makarna yiyorsunuz ama ona bir elmadaki kaloriyi alıyorum gibi bir inançla o yemeği yemeniz lazım. Yani çok yemek yiyen insanlar kadar ben de çok yemek yiyorum ama görüyorsunuz. Neden? İçeride ay ben yemek yiyince çok kilo alırım diye bir inanç yok. Bakın her şey düşünceyle başlıyor. Düşünce gücüyle sen kilo verebilirsin. Aynı zamanda ses telkinleriyle gece yatmadan evvel ve gün içinde yürüyüş yaparken dinleyeceğin ses telkinleriyle, e, bilinçaltı kodlamasıyla çok rahat bir şekilde kilo verebilirsin. Karıştır, karıştır, karıştır biraz.
Sevgilimle ayrıldık. İçimden ona hep kötü sözler söylüyorum. Başıma gelir mi o söylediklerim?
Evet, çünkü biz ne söylersek o bize tak diye geri yansır. O yüzden sevdiğiniz kişiyle ayrılmış bile olsanız onu sevgiyle evrene göndermeniz lazım ve affetmeniz lazım. Affetmemek çok büyük bir blokaj yaratır. Bolluk, berekette, iş hayatında, her türlü yapmak istediğiniz her adımda size bir kapıyı kapatmış gibi bir durum yaratır. O yüzden sevgiliniz hakkında ya da kimle ayrıldıysanız, kavga ettiyseniz onu gerçekten bağlarınızı koparıp sevgiyle affedip evrene gönderin. Blokajlar ortadan kalksın.